Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan 12. sınıflar için yazılı örneklerini çözeceğiz. Bu videoda senaryo 1'e bakacağız. Hemen bakalım. ATP'nin yapısında bulunan molekülleri yazınız demiş. İlk sorumuzda ATP'nin yapısında arkadaşlar ilk olarak mutlaka organik baz, 5 karbonlu şeker yani bir pentoz molekülü ve aynı zamanda fosfat grubu var. Organik baz olarak adenin molekülünü taşıyor. 5 karbonlu şeker olarak riboz molekülünü taşıyor ve 3 tane de fosfat molekülü taşıyor. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Bir öğrenci evin içini kloroplastın içi gibi düşünerek birinci odayı ışıklı evre, ikinci odayı Calvin döngüsüne benzetmiştir. Fotosentez tepkimelerinde ihtiyaç duyulan maddeleri aşağıdaki gibi harflendirerek göstermiştir. Buna göre okların yönü dikkate alınarak harflendirilen moleküllerin isimlerini yazınız demiş. Hemen birinci odayı ışıklı evreye benzetmiş. İkinci odayı ise Calvin döngüsüne benzetmiş. Arkadaşlar ışıklı evre ışık enerjisinin kullanılıp ATP üretildiği evredir. Aynı zamanda NADP molekülünün indirgenip NADPH olduğu evredir. Bu evrede su fotolize uğrar. Fotolize uğramasının sonucunda oksijen açığa çıkar. Dolayısıyla baktığımızda burada açığa çıkan molekül, yani dışarıya verdiğimiz molekül oksijendir. Buradaki ATP ve NADPH kullanılmak üzere Calvin döngüsüne gönderilir. NADPH'ı zaten buraya yazmış. Dolayısıyla D'ye ATP molekülü yazıyorum. ATP molekülü kullanıldıktan sonra ADP oluşacak. ADP tekrar diğer bir ışıklı evde ATP'ye dönüştürülecek. Geri dönmüş. E'ye baktığım zaman NADPH ikinci odaya gönderilecek ve Calvin döngüsü de yükseltgenerek, yani hidrojeni alınarak tekrardan ışıklı evrelerde kullanılmak üzere birinci odaya geri dönecek. Dolayısıyla E'ye de NADP yazdım. Calvin döngüsü dışarıdan karbondioksit alacak ve bunun karşılığında da organik besin glikoz elde edecek. Dolayısıyla yazacak olursak A oksijen, B karbondioksit, C glikoz ya da organik besin de yazabiliriz. D ATP, E ise NADP molekülü olacak.
Üçüncü sorumuza bakalım. Diğer tüm şartların aynı olduğu ışık rengi bakımından farklı iki deney düzeni hazırlanarak Eloda bitkisinden birim zamanda çıkan kabarcık sayısı not ediliyor. Bu deneyin sonucunda 2 numaralı deney düzeneğindeki bitkiden çıkan kabarcık sayısının fazla olmasının nedeni fotosentez bağlamında açıklayınız demiş. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Yeşil ışık verilen bitkide çıkan kabarcık sayısı x, kırmızı ışık verilen bitkiden çıkan kabarcık sayısı 5x şeklindedir. İkinci deney düzeneğinde kabarcık sayısı fazladır. Çünkü kırmızı ışık daha çok soğurulur. Kırmızı ışıktaki fotosentez hızı daha yüksektir. Yeşil ışığın çoğunluğu geri yansıtılacağı için arkadaşlar yeşil ışıktaki fotosentez hızı minimumdur. Bu yüzden ikinci deney düzeneğinden çıkan kabarcık sayısı daha yüksektir. Evet, dördüncü sorumuzda bizlere kemosentez olayını açıklayınız demiş. Arkadaşlar kemosentez olayı inorganik maddelerin oksitlenmesi ile buradan bir enerji elde ederek bu enerjiyi tekrardan besin sentezinde kullanmaktır. Bu olay sadece prokaryot canlılar tarafından gerçekleştirilir. Ökaryot canlılarda kemosentez yapan bir canlı yoktur. Beşinci sorumuza devam edelim. Elif ılık su, un, tuz ve mayayı karıştırarak hamur elde edip üzerini kapak ile kapatmıştır. 3 saat bekledikten sonra hamurun kabardığını, hamurdan farklı bir kokunun geldiğini ve hamur kabının hala soğumadığını gözlemlemiştir. Buna göre Elif'in yaptığı işlemlerde mikroorganizmaların gerçekleştirdiği olayı açıklayınız demiş arkadaşlar. Elif'in yaptığı işlem hamur mayalamaktır ve hamurun mayalanması etil alkol fermantasyonu ile gerçekleşir. Yani mikroorganizmalar etil alkol fermantasyonu gerçekleştirmiştir. Etil alkol fermantasyonunun sonucunda da karbondioksit açığa çıkmıştır ve hamur kabarmıştır.
Ökaryot bir hücrede gerçekleşen oksijenli solunum evreleriyle ilgili özelliklerden bazıları aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen özelliklerin ait olduğu oksijenli solunum evrelerini yazınız demiş. Hemen bakalım. İlk olarak bir de FADH2 molekülünün indirgenmesinden bahsetmiş arkadaşlar. Bu molekülü sadece ve sadece Krebs evresinde görüyoruz. İndirgenmesi burada gerçekleşiyor. Yükseltgenmesi ETS'de gerçekleşiyor. İki molekül ATP'nin harcanması aktivasyon için harcıyoruz. Tüm canlılarda ortaktır ve glikoliz evresinde harcanır. En fazla ATP'nin üretilmesi bu en son aşama, yani elektron taşıma sisteminde gerçekleşecektir. Evet, 7. sorumuza bakalım. Biyolojik arıtma, atık suda bulunan organik kirleticilerin oksijen yokluğunda metabolik faaliyet gösterebilen mikroorganizmalar tarafından besin ve enerji kaynağı olarak kullanılarak atık sudan uzaklaştırılması esasına dayanır. Biyokimyasal süreçler sonunda ayrışabilen organik madde elektron verip yükseltgenerek karbondioksit gibi, metan gibi, hidrojen sülfür ve amonyak gibi son ürünlere dönüşür. Buna göre biyolojik arıtmada kullanılan mikroorganizmaların yaptığı solunum çeşidinin adını ve tanımını yazınız. Arkadaşlar zaten oksijen yokluğunda diyor. Dolayısıyla bu mikroorganizmaların yaptığı solunum çeşidi oksijensiz solunumdur. Oksijensiz solunum tanımına baktığımız zaman besin moleküllerinin oksijen yokluğunda yıkımıdır. ETS kullanılır. Ancak son elektron alıcı oksijen dışındaki inorganik bir maddedir. 8. soruya bakalım. Bir araştırmacı canlı fare ve bitkinin bulunduğu aşağıdaki deney düzeneğini hazırlıyor. Fare ve bitkinin bir süre yaşadığı deney düzeneğinde 1 ve 2 yönde hareket eden gazların isimlerini yazınız. Bu gazların nasıl oluştuklarını açıklayınız demiş. Arkadaşlar ilk olarak bitkiyi görüyorum. Işık verilmiş zaten ve su da var. Dolayısıyla bitki burada fotosentez gerçekleştirecektir ve fotosentez sonucunda oksijen oluşacaktır. Dolayısıyla 1 numaralı yönde giden gazımız oksijen olacaktır. Fareye bakıyorum. Fare ise burada oksijenli solunum yapacaktır. Ve bu olayın sonunda karbondioksit oluşacaktır. Fare de bunu bırakacaktır ve iki yönde giden gazımız karbondioksit olacaktır. Bitki de bunu kullanarak fotosentez yapacaktır. Evet, son sorumuza bakalım. Şekilde bir bitkiye ait yaprağın enine kesiti verilmiştir. Buna göre numaralanmış kısımların hangilerinde fotosentez yapıldığını belirterek isimlerini yazınız demiş. Arkadaşlar 1 numara ile gördüğüm yer kütikula, 3 numara üst epidermis, 4 numara palizat parankiması, 5 numara sünger parankiması, şurası 6 numara iletim demetleri, 2 numaralı ile gösterilen yer stoma hücresi. Fotosentez yapması için arkadaşlar mutlaka hücrelerde kloroplast bulunmalı bitki hücrelerinde. Dolayısıyla bitki yaprak enine kesitinde kloroplast bulunduran hücreler stoma, yani 2 numaralı yer, 4 numaralı yer palizat parankiması ve 5 numaralı yer sünger parankimasıdır. Sorularımızın çözümleri bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.